9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 43. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 43. Neden farklı? 1. Yukarıdaki tabloda "Kurban Bayramınız mübarek olsun" sözünün farklı Türk topluluklarındaki söylenişi verilmiştir. Aradaki farklılıklara rağmen cümlelerin anlaşılır olmasının nedeni ne olabilir? Cevap, olası cevap, bu durum, günümüzde kullanılan farklı şivelerin köken olarak tek bir dilden geldiklerini gösterir. Yani Türkçe zaman içinde değişik kollara ayrılmıştır. İkinci Oktay Sinanoğlu, harç benzetmesiyle neyi kastetmiştir? Açıklayınız. Cevap, olası cevap, nasıl ki bir duvarın tuğlalarını ayakta tutan malzeme harç ise ülkemizin bütünlüğünü sağlayan en önemli unsur da Türkçedir. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 43 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.